Yemek Adabı. İmam Şafii rahmetullahi aleyhin yemek hakkındaki öğütleri. Yemek dört şekilde yenir. bir. Tek parmakla yemek. Bu kibarlıktandır. Çift parmakla yemek. Bu da kibirdendir. Üç parmakla yemek. Bu da sünnettendir. Dört veya beş parmakla yemek. Bu da boğazın kuludur, yani oburdur. Dört şey bedeni kuvvetlendirir. Bir. Et yemek. İki. Güzel koku. Üç. Münasebet olmadan çok yıkanmak. Dört. Keten elbise giymek. Dört şey bedeni zayıflatır. Fazla münasebet. İki. Fazla düşünce. Üç. Aç karnına çok su içmek. Dört. Çok ekşi yemek. Dört şey gözün nurunu azaltır. Bir. Pisliğe bakmak. İki. İdam edilene bakmak. Üç. Kadının edep yerine bakmak. Dört. Kıbleye arka çevirip oturmak. Dört şey cinsi münasebeti arttırır. Bir. Serçe kuş eti. İki. Itrifilli ekber, yani birkaç maddeden mürekkep bir ilaç, onu almak. Üç. Fıstık. Dört. Maydanoz yemek. Dört türlü uyuma şekli vardır. Bir. Sırt üstü uyumak. Peygamberler uykusudur. Onlar göklere bakarak bunların yaratılışı üzerinde düşünürler. İki. Sağ omuz üzerine yatmak. Alimler ve abidlerin uykusudur. Üç. Sol omuz üzerine yatmak. Padişahların uykusudur, hazmı kolaylaştırır. Yüzü koyun yatmak. Bu da şeytanların uykusudur. Dört şey aklı çoğaltır. Bir. Fazla ve lüzumsuz konuşmak. İki. Misvak kullanmak. Üç. Salihlerle beraber olmak. Dört. Alimlerle düşüp kalkmak. Dört şey ibadet sayılır. Bir. Daima abdestli gezmek. İki. Çok secde etmek. Üç. Camilere devam etmek. Dört. Çokça Kur'an'ı okumak. Yine İmam Şafii rahmetullahi aleyh, aç karnına hamama girip çıktıktan sonra yemeyen kimsenin nasıl yaşadığına, kan aldırır aldırmaz yemek yiyen kimsenin nasıl ölmediğine şaşarım demiştir. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh, İhya-i Ulumiddin, Cilt iki, sayfa elli dört, Mevlana Takvimi.